Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün size saç bakım rutinimden bahsetmek istiyorum. E, saç bakım rutinimde görüyorsunuz her marka ürün neredeyse var. Gerçi üç tane Urban serisi var. Bir tane Tresan ve bir tane Morfose var. Morfose'u fön sütü olarak kullanıyorum. Çift fazlı fön sütü olarak kullanıyorum. Morfose'un zaten ürünlerinin çoğu çok güzel. Spreyinden tutun mavi o ıı, tarama suyuna kadar. Tresan'ın da birçok ürünü yine aynı şekilde çok güzel. Hep böyle popüler markaların güzel ürünlerin olduğu şeyleri seçtim. Modelleri seçtim. Seçiyorum, her zaman da öyleyim zaten. Şimdi öncelikle size ilk aşamayla başlamak istiyorum. Saçımı bunların hepsini şu hariç her yıkandıktan sonra şu dördünü muhakkak kullanıyorum. Urban'ın, bu arada ben Urban'la çok geç tanıştım. Yani Urban serisi, Urban'ın ürünleriyle. Önceden görüyordum ama elim gitmiyordu almaya. Daha sonra araştırmalarıma baktım, çok övülen bir ürün olduğunu, her ürünü ayrı ayrı çok övüyorlar. Çok da merak ettim. Böyle meraklı bir insanım. Böyle araştırıp o güzel dedikleri zaman almak istiyorum hemen. Aldım, aldığıma da pişman olmadığım bir ürün. Urban'ın biyotin ve kafein içeren zayıf ve güçsüz, sağlıksız saç e, görünümüne destek olan bir şampuanı. Benim saçlarım ince telli, zayıf ve her gün yıkamam gereken yağlı bir forma sahip. Yağlı saçlarım olduğu için de biyotin ve kafeinin derinden desteklediğini düşünüyorum. Tabii ki bununla yıkadığım zaman hiçbir şey kullanmazsam ertesi günü tekrar yağlanabiliyor. Onun farklı farklı yolları var. İşte yağlanmaya karşı işte ne diyorlar? Yıkamayın saçlarınızı. İşte bir gün yıkamayın, bir diğer gün yıkayın. İşte bir gün sulayın, öbür gün sulamayın falan. Ama ben maalesef hani çalışan da biri olduğum için her gün saçımı yıkamak zorundayım. Çünkü insan içine çıkıyorum. Onun için bunu tercih etmemin de sebebi yani doğru uzatmaya yardımcı oluyor diyeyim. İçerisindeki biyotin saç kalitesini arttırıyor ve saçın sağlıklı uzamasını destekliyor. Aynı zamanda güneş ışığı, toz, kir gibi doğal etkenlere karşı boya yaparız saçımızı, işte fön çekeriz vesaire sürekli. Bunlara karşı da onarım vaat ediyor. Benim saçlarım boyalı değil. Çok sık fön çektiren bir insan da değilim. Saçımı tararım, Airwrap'imle düzenlerim. Daha sonra çıkar giderim. Daha fresh görüntüler. Çok uğraşamam zaten fönle. Öyle fön git fön çektir kuaföre bilmem. Kuaförlerde pek işim olmaz açıkçası. Daha çok doğal görünümden yana olduğum için biliyorsunuz zaten bir önceki makyaj videomda da bahsetmiştim, tanıtım videomda. Fresh görüntüyü seviyorum her zaman.
E, kafein ise saçı besleyerek saçların sağlıklı uzamasını sağlıyor. Yani hızlı beslenmesi, canlılık kazandırması vesaire. Bunları zaten biliyoruz. Biyotin ve kafein. Kafein özellikle bütün formüllerde kullanılıyor. Yani nemlendirici kremlerde kullanılıyor, fondötenlerde, bazı renk nemlendiricilerde kullanılıyor. Kafeinin vücudumuza çok fazla faydasının olduğunu düşünüyorum. Bu benim saçlarımı hızlı uzatıyor. Evet doğru. Aynı zamanda da küçük küçük önlerde saçlar çıkartıyor. Çok memnunum. Bu benim neredeyse beşinci altıncı şişem. üç yüz elli mililitrlik bir form olarak satılıyor. Daha büyüğü yok. Bunun şeyleri var. Serisi var. İşte saç kremi, saç toniği, bilmem ne, serumdur, ıvırdır, zıvırdır. Ben seri olarak almadım. Sadece şampuan konusunda biraz takıntılıyım. İyi markalar kullanmak istiyorum. Destekleyici markalar kullanmak istiyorum. Çünkü saçımız bizim her şeyimiz. Onun için Urban'ın biyotin ve kafein içeren şampuanından çok çok memnunum. Siz de deneyebilirsiniz. Zaten bunun bir sürü inceleyen kişi de vardır, deneyimleyen kişi de vardır. Daha sonrasında şampuanla kafamızı yıkadıktan sonra saçımı açıyorum. Taramadan önce ilk önce yapacağım şey Tresan'ı elime almak oluyor. Tresan'da kayın ağacı içeren bir saç toniği olarak geçiyor. Onu da hemen e, okuyayım size. Kayın ağacı özlü saç toniği tüm saç tiplerinde kullanabilen saç destek bakım ürünü olarak geçiyor. Tresan'ın şampuanlarını da kullanmıştım ben daha önce. Çok memnun kaldım. Bitkisel formülleri var. Kokusuz şampuanları ve köpürmeyen şampuanları var. Hatta çılgına dönüyordum. Böyle sıkıyordum elimi, köpürmesi lazım. Temizlenmediğini hissediyorum. Çünkü köpük olmadığı zaman saçın temizlendiğini düşünmüyorum. Halbuki aslında doğru olan o. Köpürmemesi gerekiyor bitkisel olması için zaten. Ama ben köpürmediği için sürekli elime boca ediyordum şampuanı. Haliyle de tam da yıkayamıyordum. Bir keçe gibi saçla çıkıyordum ama yine de onu da çok uzun uzun vadelerde kullandım. Daha sonra işte böyle saçı şok etmek amacıyla farklı markaya geçtim şampuanda. Bu tonikten çok memnunum. Dediğim gibi yağlı, ince telli saçlara sahip olduğum için, her gün yağlanan saçlara sahip olduğum için ve kuru şampuanı da asla desteklemediğim için Tresan'ın bu saç toniğini yine araştırmalarım aşamasında görmüştüm. Saç diplerine uyguladığınız zaman, ıslak saç diplerine uyguladığınız zaman kesinlikle durulama gerektirmeyen bir ürün. Saç diplerinizi uygulayıp iyicene masaj yaparak yediriyorsunuz ve daha sonrasında ertesi gün saçınızı yıkamanıza gerek kalmıyor. Ama şöyle söyleyeyim, bir kere yaptım, ertesi günü yağlanmadı değil. Uzun kullanımda. Ben bunu her duştan sonra saç diplerime kullanıyorum ve bir ayı geçti. Tabii geçti, iki, iki buçuk ay bile olmuştur.
Tamamen oturdu ve artık ben her gün yıkanan insan artık gün aşırı yıkanmaya başlıyorum. Ertesi gün o saçımdaki o cansızlık, ölülük, kafama yapışması vesaire onlar geçti. Ertesi günde kullanabiliyorum gayet fresh bir şekilde. O da bunun sayesinde, hatta bayağı da kullandım. Göremezsiniz ama e, azaldı. Yani bu bitince ben bundan tekrar muhakkak alacağım. Zaten uygun bir fiyatlı ürün. elli lira indirimde oluyor, bazen düşüyor. Ben bunu çok uyguna almıştım. Tabii aylar önce aldım. Her gün her gün zam geldiği için. Şu anda yetmiş dört yetmiş beş lira civarında bir rakam, rakama satılıyor. Ama yine de böyle bir şey için uygun geliyor bana fiyatı. Onca zamlardan sonra. Urban'ı da yine yüz yirmi dokuz, yüz otuz. Ben bunu yüz otuz yedi liraya indirimsiz haliyle almıştım. Yine şu anda yüz otuz liraya da e, bulabilirsiniz. Şu an indirim var mı bilmiyorum. İndirimde daha da düşüğe yakalayabilirsiniz belki. Daha sonra bunu kullanıyorum. Saç diplerimi masaj yaparak gidererek dağıtıyorum. Dağıttıktan sonra hala daha saçımı <laughs> taramıyorum. Daha sonrasında Morfos'a geçiyorum. Morfos'un çift fazlı fön sütü. Yani süt formunda, zaten kokusu da süt gibi. Harika bir kokusu var. Tresan'ın kokusu fazla yok. Yani bu Tresan'ın zaten ürünlerin hiçbirinin kokusu yok. Urban'ın da yine yani bir küçük tabii ki var ama kokusuz ürünler her zaman daha iyidir. Bu Milk Therapy fön sütü de size e, saçınıza yapacağınız işlemde zarar görmemenizi vaat ediyor. Yani <clears throat> saçınızı işte yine güneş ışınlarından koruyor vesaire, böyle vaatleri var. Ama dediğim gibi bu fön sütü de saçınız işte fön çektirdiniz işte ya da bir uygulama yaptınız, ısıya yönelik bir şeyler gerçekleştirdiniz. Onda da zarar görmemesi için elinden geleni yapmaya çalışıyor. Bu da kokusu çok güzel bir kere. Benim saçımda bıraktığı kokudan çok hoşlanıyorum. Böyle süt süt kokularına bayılırım. Saçımda bıraktığı koku gayet güzel. Bu da zaten bayağı bitmiş durumda. İçini göremiyorsunuz ama aşağı kadar gitmiş. Her duştan sonra kullanıyorum. Bu da memnun olduğum bir ürün. Saçıma zarar verip vermediğini tabii ki bilmiyorum onu ama hani çünkü çok ürün kullanıyorum saçımla alakalı. Hangisinin iyi gelip gelmediğini asla bilemeyeceğim galiba. Ama kullanıyorum. Ha, bundan sonra muhtemelen farklı bir markanın farklı bir ürünü tercih edeceğim. Gözle görülür bir şeyler elde etmeye çalışıyorum açıkçası. Gözle görülür pek bir şey yok ama belki de evet, gerçekten dediğini yapıyor da olabilir. Bunun da fiyatını inanın hiç hatırlamıyorum ama yine yüksek bir fiyattı. Yani o zamana göre yüksek bir fiyattı. Aylar önce almıştım yine ben bunu. Bitti zaten. Bunun iki yüz yirmiliği var. iki yüz yirmi milimliği var. Ee, onun fiyatı da şu anda güncel olarak yüz liraya satılıyor. Bu daha küçük sprey şeklinde.
Bununki de aa, daha küçük değilmiş. iki yüz yirmi milmiş. Bu da iki yüz yirmi mil. Yani bu şu anda yüz lira. Şu anda yüz lira. Ben bunu belki altmış yetmiş liraya almış olabilirim. Yine zamlanmış tabii ki de, gördüğünüz gibi gün be gün artıyor. Şu an yüz lira. Ben bu videoyu <laughs> yayınladığımda muhtemelen yüz elli lira, yüz altmış lira falan olur diye düşünüyorum. Çok da şaşırmayız. Bunu sıkıyorum. Ha, bunu gövdesine sıkıyorum saçımın. Saçımın diplerini bunu uyguladım. Uyguladıktan sonra bunu da uçlara kadar olan kısma, yani saç gövdesine sıkıyorum. Çünkü en çok işlem görecek olan gövdeler kökten geliyor ama tamamen köke gidemiyoruz zaten. Onun için tonik kullanıyorum. Gövde kısmına da e, incinmesin diye saçlarım, tatlı saçlarım, bunu kullanıyorum. Gövde kısmına fıs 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 sıktıktan sonra bunu bırakıyorum elimden. Daha sonra bunu alıyorum. Hala saçımı taramıyorum ısrarla. Bu da yine Urban'ın bir saç serumu. Pembe greyfurt özlü bir saç serumu. Bunun da vaat ettiği işte saç biliyorsunuz ki köklerden değil uçlardan beslenir. Bu serumda hem zencefil var hem hacim veriyor. Özellikle de ince telliyseniz benim gibi. Hacim veriyor. Greyfurt, pembe greyfurt ve zencefilli bir saç serumu olarak geçiyor. Bunda zencefil içeren dolgunlaştırıcı saç bakımı serumu ince ve zayıf hacimsiz saçlar için geliştirilmiş bir formül olarak yazıyor açıklamasında. Ben bundan şöyle memnunum. Saç uçlarımı uyguluyorum sadece. Saçlarım yağlı olduğu için bunun açıklamasında şöyle yazıyor. İki pompa sıkın ve saçınızı uygulayın, uçlara uygulayın diyor zaten. Ben yine saç uçlarımı üç pompa uyguluyorum. Hem taramada kolaylık sağlıyor bana. Fön sütü de yine aynı şekilde taramada kolaylık sağlıyor. Bu da taramada kolaylık sağlıyor ve kuruttuktan sonra uçlarında parlak bir görüntü oluyor. Yani uçlarınız böyle ışıl ışıl parlıyor. Ha, gövdesi o kadar ışıl ışıl mı? Hayır. Ama tabii kullanacağınız farklı maskeler olur. Saç maskeleri vesaire. İşte avokadolarla, aloe veralarla saç maskeleri yapıyorlar. Onlar da canlandırıcı bir etki uyandırır. Ama bunu sadece uçlara sürdüğüm için uçlarda bir parlaklık oluyor. Besliyor mu, beslemiyor mu? İnanın hiçbir fikrim yok. Ee, yine bu güneş ışınlarına karşı koruyucu özelliği var. Ben bunu saç uçlarıma uyguluyorum. Çünkü öyle okumuştum. Belki sadece saç uçlarına değildir. Kalın telli, gür saçlı, çabuk yağlanmayan saçınız varsa belki gövdesine ya da dibine de uyguluyor olabilirsiniz. Onu da incelemenizi öneririm. Ben bundan memnun muyum? E, memnunum işte. Yani <laughs> bir daha alır mıyım? Hayır, almam. Öyle bir ürün. Hayır, almam bir ürün yani bu. O yüzden kullanacağım. E, yine dediğim gibi para verdim ve kullanacağım. Mecburum. Çöpe atacak halim yok.
Ve bir diğer ürünümüz. Daha sonrasında saçlarımızı tarıyoruz tabii. Bu da ürünü <laughs> kullandıktan sonra saçlarımızı tarayıp kurutup şekil verip çıkabiliriz. Kokular da birbirine karışıyor. Mükemmel fresh bir ortam oluyor. Bu yine Urban'ın deniz tuzu spreyi. Bunu çok duymuşsunuzdur. Bu doğal dalgalı görün-, görünüm vermeyi vaat ediyor size ki veriyor da. Yani şöyle doğal dalgalı. Denizden çıktığımız zaman yazın böyle saçlarımız böyle bir dalga oluşur. Taranmadığı için aslında. Islak ve taramadığımız için bence. O doğal dalgayı veriyor, vaat ediyor. Ve gerçekten de öyle. Biliyorsunuz ki saçlarımızın deniz tuzuna da ihtiyacı var. Bu deniz tuzunu kışın ortasında sağlayamayacağımız için bunu kışın da size vaat etmiş oluyor. Yani deniz tuzunun besleyici özelliğini. Tabii hani bunu kalkıp da okyanuslardan mı getirdiler? Hayır, muhtemelen laboratuvar ortamında formülize edilmiş bir ürün. E, bu da iki yüz mililitrlik bir ürün. Bunu da ne kadar aldığımı inanın hatırlamıyorum. Ama e, saçlarımı hani böyle hemen yıka, bunu fıs fıslat, pıt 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 yap saçına çık bir formül aslında. O kolaylığı sağlaması için almıştım. Hani işe gidip gelirken özellikle çok vaktimiz olmuyor öyle saçımıza. Hani böyle zaten işe giderken saçlarına maşa yapan insanlara <laughs> gıptayla bakıyorum. Çünkü hayatta yani gözümü açıyorum direkt giyinip çıkıyorum gidiyorum yani o moddayım. Onun için hani bu da öyle bir kolaylık sağlayabilir size. Sabah işte makyajınızı yaptınız, hemen bunu duşta alıyorsunuz. İşte fıs fıs yapıp pıt pıt yapıp hemen çıkabileceğiniz bir ürün. Bundan gayet memnunum. Zaten bunu muhtemelen e, kullanmışsınızdır ya da kullanmak istiyorsanız da kullan, kullanın derim. Köpükten, jöleden vesaireden çok çok daha iyi bir ürün. Hem besleyici özelliği var. Vegan formülü yine her zaman Urban'ın da olduğu gibi. E, o yüzden bunu da hani gün içerisinde sıkabilirsiniz. Kuru saça ve ıslak saça uygulanıyor. Ben kuru saça uygulamanızı önermiyorum. Çünkü ben hep kuru saça uyguladım. Hiç ıslak saça uygulamadım. O kadar çok sıkmanız gerekiyor ki ve istediğiniz formu bir türlü almıyor. Onun için bence ıslak saça uygulayın. Daha iyi sonuç alabilmek için benim tavsiyemdir. Bugünlük bu kadar. Bu şekilde saç rutinimi anlattım size. Bu ürünleri tabii ürünlerle ilgili soru sormak isterseniz sorabilirsiniz. Hepsini uzun vadede kullandığım için böyle rahatça konuşabiliyorum. Ee, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.